Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl kitapla umuda, adalete, özgürlüğe temasıyla düzenlenen on beşinci Antalya Kitap Fuarı başladı. Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde açılan fuarda iki yüz altmış yazar ve iki yüz yirmi yayın evi yer aldı. Açılışta konuşan Başkan Vekili Büşra Özdemir, fuarın Antalya'nın marka değerlerinden biri haline geldiğini belirterek Antalya'yı kitapla buluşturan Başkanımız Muhittin Böceğ'e teşekkür ediyorum dedi. on beşinci Antalya Kitap Fuarı'nın onur konuğu Zülfü Livaneli, Atatürk Kültür Merkezi'nde okurlarıyla bir araya geldi. Büyük ilgi gören söyleşide Livaneli, derinden bir edebiyatçı, insana inanır, bir gün insanlık bu karanlığı yenecek dedi. Başkan Vekili Büşra Özdemir, karanlıkları aydınlığa hep birlikte çıkaracağız ifadelerini kullandı. Konyaaltı Uncalı Caddesi'nde jeolojik bozulmalar nedeniyle yol ve kaldırım güçlendirme çalışması başlatıldı. Dere eğimine taş tahkimatı yapılarak taşkın riski azaltıldı, altyapısı güçlendirilen yol sıcak asfaltla kaplanıyor. Çalışmalar tamamlandığında bölge modern ve güvenli bir ulaşım altyapısına kavuşacak. ASAT Genel Müdürlüğü Doğu ve Batı ilçelerinde on dört yeni içme suyu deposu yapıyor. iki yüz elli milyon T L'lik proje kapsamında Alanya'da sekiz yeni depo inşa ediliyor. Mahmutlar Mahallesi'ndeki üç depoyla elli bin nüfusun su sorunu çözülecek. ASAT ekipleri merkez ilçelerde yağmur suyu hatlarında temizlik çalışması yürütüyor. yüz elli kilometrelik hattı kapsayan çalışma özellikle alt geçitlerde gece saatlerinde yapılıyor. Kış aylarında olası taşkın riskinin önüne geçilmesi hedefleniyor. Başkan Vekili Büşra Özdemir, Korkuteli'nde yürütülen asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Antalya, Cengiz Soytunç ve Kazım Karabekir caddelerinde sıcak asfalt serimi başladı. Özdemir, çalışmaların ilçeye hayırlı olmasını diledi. Kepez Kirişçiler Mahallesi'nde hizmet veren Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi yedi yirmi dört hizmet veriyor. Yaralı ve hasta hayvanların tedavi, kısırlaştırma ve sahiplendirme süreçleri titizlikle yürütülüyor. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü Doğal Yaşam Parkı'nda çocuklarla kutlandı. Öğrenciler hayvanları yakından tanıdı, eğlenceli etkinliklere katıldı. Tedavileri tamamlanan güvercinler miniklerin ellerinden doğaya salındı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.